Evet arkadaşlar, yeni bir tane Minecraft videosuna hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, ben başladım, ben başladım, ben başladım.
<laughs> Ya sus Uygar sus, sen ben başlayacağım. Yarım saatten beri videoya başladık.
Oğuz oradan Minecraft oynayacak. Ben de buradan saçma sapan şeyler diyeceğim, güleceğim ha. Ben başladım. Bir kere.
Ya yine oldu şu olay. Ha.
Yine mi çekmiyor?
Dur, belki çekiyor olabilir, <laughs> emin değilim. Hayır bak güzel çekiyor. Tamam.
Ha tamam.
Ha.
Tamam. Ha. Oğuz yeter.
İşte pek bir tane bir şey yapmadık. Bir tane sadece merdiven yaptım, o kadar. Yani hiçbir şey yapmadım. Uygar az önce okuduğun hani şu ilk okuduğun yapsana. Söyle.
Dur hemen yapıyorum.
Bak şu anda bulunduğum bölgede bir tane lav, bir tane başka bir tane lav, sonra bir tane su var.
Nerede?
Ve her yerde kill var. Yani adam öldürme. <laughs> Çok zekiyim.
Yapacağım. Hemen okuyorum. Kara kış çabuk gelir. Soğuktan millet delirir. Sıcaktan sonra birden soğuk insanı girtir. Beyaz kediler kaçardı. Mutluluklar saçardı. Gelen kara kediler ağızlarını sıçardı. Muhallebi pek bir tatlı. Katmerler pek bir katlı. Yemeyen pişman olur. Yesen alan suratlı.
Lan bari ya küfür kızı, küfür ya da işte ona benzer kelimeler, ağır kelimeler diyelim işte.
Sabah... Heh.
O sırada ne diye sen susuyorsun lan? Saçma sapan oluyor. Yani gören de şey sanacak seni.
İsmail. İsmail yanında.
Ha. İsmail yanındaymış. Yoksa <laughs> yani Uygar hiç ailesinin çocuğu değildir.
Tabii.
<laughs> Yani
Bahçelerde maydanoz gel gel bize bazı bazı darılırsam küserim padişahım çok yaşa, bunu sen okumuştun. Aynısı da değil.
evet.
Okuması acayip zevkli oluyor lan. Bende de bir tane var. Maymun kafesten kaçtı. Afrika'da insanlar açtı. Apo'nun ağzına attı. Hoş geldin 23 Nisan.
Bunu ben okudum. Bak ama bu sırada İsmail'in kim olduğunu sorarsanız Uygar'ın babası. Yani Uygar'ın İsmail diye daha geçiyor durmadan.
Hadi.
O yüzden İsmail diyoruz biz de.
Bir şaplak attım. Yeter hadi. Oğlum sen oynuyor musun Minecraft?
Oynuyorum da şu an salak salak geziniyorum yani.
Oğuz bir daha bak. Çekiyor mu diye videoyu.
<laughs> Valla iki kere çünkü çekmedi.
5 kez başlattık. 5 kez lan.
Çekiyor çekiyor.
2 kez ne?
Evet.
5 kez.
Lan F11 F11. Ah.
Ünlülerin saçma sapan sözleri.
Ha tamam.
Ünlülerin söylediği tuhaf cümleler bazı. Birçok arkadaşımın içine girmesine izin verdim. Ben de öyle her arkadaşımı içime alan biri değilimdir. Deniz Akkaya. Kanada gibi deniz aşırı ülkelerde çok bulundum. Amerika'dan Britney Spears'e.
Ya ben acıktım ya. Uygar.
Mutluluklar to, nadalıklar no.
Uygar. Ben acıktım.
Bu siteyi sevmedim adam.
Ben de pek sevmedim. Aa, taş kömürü yapıyorum şu anda. Ay odun kömürü.
Saçma sapan aşk sözleri.
Ne? Ha söyle ya, ondan oku, ondan çok komik olur bak.
Ha.
Oku.
Dur oğlum yok.
Ha.
Yokmuş.
Ya her şeyimiz tahtadan ya. Taş toplayacağım ben, taş.
Saçma sapan espriler.
Uygar kendimi topluyorum. <laughs> Ay Uygar bu sefer sakın bir şey söyleme.
Ne yapıyorsun?
Sakın ha.
Ne?
Kendimi topluyorum dedim de taş topluyorum deyince. Bu sefer sakın bir şey söyleme. <laughs> En son sefer de hatırlıyorum, bana çok büyük koymuştu.
Ağız, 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 ağız. Neyse.
Evet.
Saçma sapan espriler. Ne yapıyorsun? Telefonla konuşuyorum. Aa, sizin telefon konuşuyor mu?
<laughs> Uygar bir daha böyle şaka yapma lütfen.
Basama, basamakta durmayın. Otomatik kapı çarpar, böler, kara kökünü alır.
Oğlum bu kötüydü.
Hangi çiçek hem kafaya takılır hem de içinde çamaşır yıkanır söyle.
Ne?
Hangi çiçek hem kafaya takılır hem de içinde çamaşır yıkanır?
Don.
Hayır.
Ne?
Fesleğen tabii ki.
Aa,
Saçma saçmalanmaz taranır.
saç.
Hayır, bu şey değildi.
Uygar bile ben de çünkü çok iyi saç olduğumuz için biz böyle şeyleri biliriz.
Oğlum bu soru değildi.
<laughs> Tamam. <laughs> Vallahi ben soru sandım.
Seven unutmaz oğlum, eğit unutur. Hani seven yedi, hani seven yedi ya, eğit unutur.
O ne lan?
Eğit.
<laughs>
3 Japon sırayla uçaktan atlamış, Japon ölmüş, sırayla kırılmış.
Ana! Lava ağaç yakıyor şu anda. Süper.
4 kişilik 4 kişilik bir masa alacaktım, vazgeçtim.
Süper lan.
Kişiliksiz bir masa aldım.
Şu anda ben ne yapıyorum diye soranlar olursa kendim ne?
Oğuz sen nasıl bir kulsun? Nasıl bir kulsun?
Ya tamam dışarı çıktı endoplazmik retikulum.
For Şahin.
Evet. Şimdi bizim bir tane aptal arkadaşımız var. Bizim kankamız var ve tavuğumuz kaçtı. Tamam.
Oscar. Oscar'ı yakala.
Evet yakaladım. Yapıp kapı oldu bu da sana Oscar. Evet.
Oğuz. Oğlum yine
Oscar yatağın altına girdi. Bak oldu. <laughs> Oscar tamam yatağın altına çıktı, tamam sorun yok.
oğlum ölüm çukuru yapsana.
Ne?
Bak, ölüm çukuru. Eline buğdayı al. Buğday var mı?
Yok.
Bak, buğday al bir tane.
Buğdayı içine atıyorsun sonra oradan çıkamıyor. Ben de biliyorum onu.
Ha, işte onu yap.
Aa.
Sonra bir sürü şey ödülümüz olsun.
Ne?
Portakal, altın portakal. Tem otoyoluna muz denerse ne olur?
Ne?
Tem otoyoluna muz düşerse ne olur?
Ne olur?
Temmuz.
Ay, bu çok kötüydü.
Rıdvan,
Yani.
Rıdvan'ın bir büyüğü nedir?
Ne?
Rıdvan'ın bir büyüğü nedir?
Idvan.
Hayır. Rıttu.
<laughs> Bak bu güzelmiş.
Yeri,
<laughs> Ama bak en güzel o Şahin'inkiler.
yerin kulağı var. Benim de kulağım var.
Rak.
Ben yer miyim? Hayır, yemem. Bu saçma. Ben
Bak en güzeli Şahin'inkiler bak. Uygar bak en güzel Şahin'inkiler. Ne diyordu? Bir tane birkaç
rak yapan rak yapan bitkiye ne denir?
yaprak.
Tommy'nin annesi kimdir?
Kim?
Anatomi.
<laughs> Aa, şu an Oscar hemen önünde uyuyorum şu anda. Uyuyorum ve Oscar hemen önünde. Şu anda ağaç toplayacağım biraz kendime.
Bol keseden 60, dar keseden eşek.
Uygar, sana bir şey soracağım bak. Saat kaç? 58'miş. Biraz daha şey yaparız. Hani şu büyük büyük şeyler oluyor ya böyle. Mantarlar.
Ha.
Biliyorsun değil mi onları?
Hı.
Lan onlardan çıktı lan önüme. Ve toplanmıyordu. Gıcık oluyorum ben öyle olmasın.
O, bir şey diyeyim mi?
Ha.
İyi ki İtalya'da doğmamışız.
Niye?
Neden biliyor musun? Çünkü İtalyanca bilmiyoruz.
<laughs> Uygar ya.
Oğuz.
Ne?
Orada mısın?
Evet, oradayım.
Oğuz.
Evet. Şşş. Hoparlör. Uygar. Uygar papacığım. Gel buraya da oyun oynayalım. Ne oldu lan? Arkadaş Uygar'la bağlantımız kesti. Sildi. Hayır, kesti değil, kesildi. Uygar çevrim dışı mı oldu lan? Sanırım. Ya da hayır, ben çevrim dışı değilim. Ha Uygar.
Oğuz. İnternet gitti herhalde bir benim. Ha, geldi tamam.
Senin mi?
Evet, son esprimi duydun mu?
Hayır.
Ne İtalya'da?
Dur ben video çekemiyorum. Bir bakayım. Video çekiyorum sanırım.
Oğuz.
Ha. Oo %13. Ha %91. %13, %90. Şimdi Uygar acayip bir şey buldum.
Gel. Oğuz.
Uygar şu anda bak kanaldayım. Mouse'u sola doğru yaptığımda %91, sağa doğru tuttuğumda %14 kalıyor yükleme olayı.
Oğlum çünkü bir şeyde kalan bir şeyde tam tersi o yani.
Ha tamam.
Şey yüklenecek olan birinde yüklenmiş olan.
Ha tamam. Ah benim şey durdu. Ben bir video durduruyorum.
Sen video niye?
Oyun diyorum, şey oldu, oyunda sorunlar oldu. Video sanırım şu anda başladı. Evet başlamış.
Başlamadı, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Başladı başladı.
Durdurmuştuk.
F11.
Yeniden başladın.
Hayır, aynı yerden devam ediyorum.
Sen yaparsın. Şimdi yeni oynatma listesi.
Aha ben yaparım. Evet.
Vay.
Şu anda bilgisayarın kasmaya başladı da.
Vay.
Zaten ilk başta görmüşsünüzdür. Bir önceki videodan görürsünüz. İkinci videoda bunun minimum olmasını çalışacağım. Şu anda ağaç topluyorum.
Bla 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 bir bitmedi be amma konuştu.
Uygar şaka yaptım. Aha kırıldı. Uygar şaka yap, şaka.
Duyuyor mu?
Duyuyorum. Söyle.
Vine'ı duyuyor mu?
Aa duymuyorum.
Ha. Hadi canım. Dur bak bir dakika.
Ve arkadaşlar şu anda size şimdiden söyleyeyim, bizim sesimiz bebek gibi değil. Yani yanlış anlamayın. Videolarda öyle çıkıyor gerçekten de. Yani Uygar'ın sesi sadece bebek gibi.
Tabii canım.
Evet.
Tabii canım.
Haklısın. <laughs>
Tamam, ben mutlu tekerler oynayacağım ya.
Ben de koyunun yavrusu yapacağım. Hani bir önceki seferdeki gibi. Hatırladın mı onu?
Koyunları mı çiftleştiriyorsun lan?
<laughs> Hayır, koyunu başka bir şey çiftleştiriyorum. Kendimi.
La tövbe tövbe.
<laughs> Hani en son sefer yapmayı denemiştim ya, hatırladın mı? Dün yapmayı denemiştim. Koyundan çocuğu nasıl çıkarırım diye. Onu yapmaya çalışıyorum şu anda. Gel lan buraya. Ah, ah. Of, olmuyor.
Ya oyunun sesi çok ya. Şunu nasıl kısıyoruz ki?
Bana hiç ses gelmiyor, o yüzden sorun yok. Bana ses gelmiyorsa izleyenlere de ses gelmez. İzleyenlere de ses gelmezse bizim 10 yıl sonraki olacak olan 100 tane aboneye de ses gelmez. 10 yıl sonra 100 bizim abonemiz falan olacak, bak görürsün.
Ha, tamam.
Vay ana. Ha, bir şey düşmemiş.
Tamam, ben mutlu tekerler oynuyorum.
Ciu, lag oluyor. Laglar oluyor. Canım sıkılıyor. Uygar'ın kafası da oluyor.
Ben de burada oyun oynuyorum. Abo ne oluyor? Anam. Ya şu çocuk öldü ya, yazık. Aa ben de öldüm. Ne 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 restart level.
Kim öldü lan? Ha, uşak değil mi? Uşak uşak. Uygar bana Şahin'in bir tane daha şakasını söylesene.
Aha adam atladı bisikletten, manyak.
Şş, bir tane Şahin'in bir tane şakasını söylesene Şahin'in.
Ya düştüm. Sen nasıl lan dedim.
Şş.
Oğlum unuttum şimdi. Uğraşamam.
Aynen, ben de unuttum. Çok güzel şakaları vardı onun. Sen nasıl bir kulsun hep plastik etek oğlum. Böyle soğuk espriler işte.
Dedik ya.
İşte mesela anlamında dedim.
Hilo bisiklet sürüyorum. Hilo. Hilo.
Burak çakması ya.
Aha ters.
Ki not, ben Burak'tan nefret etmiyorum.
Aha.
Yani öyle de düşünmeyin. Burak'ı takip ederim.
Ama video koymuyor be.
Yani ne?
Burak abi video, Burak oyunda video koysa çok daha fazla iki katına çıkar abone sayısı da.
Tabi lan.
Herhalde üniversite sınavlarına falan hazırlanıyor.
Yani ben olsam efsanedeki, hani efsaneyi biliyorsunuzdur umarım çoğunuz. Ben olsam efsanedeki gibi yaparım. Efsane şey yapıyor. Haziran'ın 4'üne kadar mı video hiç yüklemeyecek daha.
Düştüm ya. Abo parçalıyor beni manyak lan.
Yani Uygar, yani biz eğer lise kadar bunu yaparsak, bu kanalı sürdürürsek, üniversite ya da lise çalışmaları sırasında ben yani hiç video koymam.
Adam burayı manyak yaptı. Ha.
Şimdiden söyleyeyim ben. Yani sen koyar mısın? Ben koymam yani.
O zamana kadar bu kanal tutarsa yeni kanal açarız.
Yani.
La bak yine mi bu ya? Ama buraya geçeceğim oğlum, taktım.
Dur.
Öldüm ya.
Yine kasmaya başladı bu bilgisayar. Ana, video da durmuş. Durmamış.
Yemin et.
O sen ne?
Durmamış.
La uşak lan. Oğlum beni yiyecek. Yürü.
Sanırım şu anda ben videoyu şey yapıyorum, yüklüyorum. Ve video evet yükleniyor. Evet, tamamdır. Bir önceki videodaki gibi bir tane fiyasko olmaması için şu anda böyle yapıyorum. Güzel oldu. Yeterince ağaç toplamışım sanırım. Bunu gördüm. O yüzden ben de şey yapıyorum şu anda.
Ah. Aha geçtim. Gidiyorum. Gidiyorum. Flo ilk defa bu kadar ilerledim ha.
Kendime şu anda ben sandık yapıyorum lan. Zaten bir Uygar.
Happy Wheel.
Hani sen bir önceki evi hatırlıyorsun değil mi?
Hı.
Onun gibi bir tane ev yaptım kendime. Yani yakında ben bu evi değiştirmem gerekecek. Minnacık ev yani, yine aynı.
Oğlum çok ilerledim lan.
Ha. Lan? Ha tamam. Şey oradaymış.
Şaka maka değil lan. Anam.
Neredesin?
Bitirdim. Bitirdim.
Hangi map'i?
Bilmiyorum. Bir tane map zombili. Bitirdim. Şunu oynayacağım.
Böyle binalarda falan mı dolaşıyorsun?
Ha, zombili zemin katta falan dolaşıyor.
Ha Uygar, elinde bir de pompalı silah mı var?
Ne hayır.
Ha tamam. Çünkü o map çok kolay da. Pompalı silah bulunduğu map.
Oha FPS 10'a düştü. Ha tamam.
Onda bile mi ona düşüyor yani? Yuhu ya sana da.
Hayır oğlum yükseldi bir saniyelik.
Ha tamam.
Hangi turbo? Turbo time. Ama arabayla caddede dolaşıyorum. Lan oğlum düşüyor.
Oha lan. Şş, koyu meşe odunu diye bir şey buldum. İğrenç bir tane rengi var. Videoyu izlersen görürsün. Yani şey yani. Sen onu biliyor musun? Koyu meşe odunu.
Ha, biliyorum şöyle koyu kahverengi bir şey.
Aa, ikinci tavuk. Bunun adı da altın portakal.
Ha evet o altın portakal.
Ya erkekler denen film vardı. Siz onu izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Ondan anlarsınız neyden bahsettiğimizi.
Ya. Bu map'i sevmedim adam.
Lan taştan zırh yapılabiliyor muydu lan? Yapılmıyor değil mi?
<laughs> Adam taştan zırh yapıyor.
<laughs> Yapılıyor mu yapılmıyor mu onu söyle.
Aa Temple Run var. Dur oynayacağım.
Çakmadır. <laughs> Çakmadır be. Lafa bak.
Hani aa Temple Run cidden ana arkadan canavar koşuyor. Ha vallahi lan.
Saçma mı? <gasps> Lava düştüğümü sandım birden.
Benzetmişler ha.
Birden vallahi lava düştüğümü sandım birden.
Evet. Onun logosu var.
Ha.
Oradan şey yapıp zıplıyorsun.
Ha.
Canavar beni yakaladı be. Onu benzetmişler lan. Dur oynayacağım.
Güzel miydi? Yani güzel mi?
Anna, ana atlıyorsun, eğiliyorsun.
Hop.
Atlıyorsun.
Hop.
Düştüm ya. Ne ne ne.
Ben de biraz şey topluyorum. Şu anda.
Oğlum güzel yapmışlar ha. Beğendim.
Ana kendime bir tane mağara buldum lan. Ah, oy Allah ber.
Aferin.
Allah ber. Eşhedü en la ilahe illallah. Vallahi düşüyordum lan. Şaka falan diye düşüyordum.
O salak.
Na na na. Vanya.
Burada bir şey yok.
Vanya. Aha. Ya of, burayı geçemiyorum.
Ha! Benim.
Vanya na na. Vanya. Vanya.
Oo, bayağı demir buldum.
Vanya. Aa, geçtim. Lan oğlum çık.
Uygar. Uygar.
Vanya.
Uygar, ekipmanlarla beraber tüm zırhı yapmak için sadece ama sadece 35 tane demir gerektiğini biliyor muydun?
Ha. Ya.
Ya da benim hesabım bu. Da unuttum zaten.
Ne oldu? Ne oldu?
35 tane demire çok yakınsın. Sadece 30 tane kaldı. Çok yakın gördüğün gibi.
Oğuz Lan oğlum canavar yakalayacak. Al yakaladı. Aha, aha canavar beni ıskaladı. Yemin ederim düştüm ama ya. Oğlum canavar önümden geçtim al. Fake oldu.
<laughs> Sen salaksın.
Fail.
Ve bu oyunu oynuyor musun yani harbiden? Oley! 35'lik demiri tamamlayacağım.
Oğuz bye bye. Bence videoyu bitirelim.
Ne? Ha, doğru ya, bizim video bitirmemiz lazım 3 dakikaya.
Videoyu
Sana oyunda kasmaya başladım nedense birden.
Tamam. Hadi
Tamam. Ben o zaman videoyu bitiriyorum. İyi günler, iyi akşamlar. Video bitiyor.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
16.